Değerli Kocaeli TV izleyicileri, evet kurban yerindeyiz. İzmit modern pazar yerindeyiz şu anda. İlk önce Küçükbaş'la başlayalım dedik. Buradan aynı zamanda tüm Türkiye'deki, ülkemizdeki, Kocaeli'ndeki ve ülkemizdeki herkese selam. Dostlar, herkese selam. Evet, yanımda bir üretici daha var. Nereden? Söyle.
Sakarya Akyazı, Akyazı'dan Sadiye köyündenim.
Sakarya Akyazı'dan. Saliye köyündesin. Kıvırcık genelde var sende, değil mi?
Evet, kıvırcık var bizde. Ben de senin takipçinim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Seyrediyorum. Antalya tarafında yörükleri seyrettim. Sen bir canlı yayın yaptın.
Sağ ol, sağ ol. Geleceğim, sana da geleceğim inşallah. Bir ara telefonumu da vereceğim, sana da geleceğim.
Beklerim.
Güzel hayvanları var.
Her zaman.
Çok güzel kurbanlıklar. Biraz yağmur mu yediler dedin şimdi?
Kuzular yağmur yedi de koçlar benim böyle 150 tane var koçlarım. Bunlar kırptık. Bakıyoruz.
Fiyatlar ne civarda şimdi?
Fiyatlar 5'ten 10 arası gidiyor koçlar.
5 ile 10 arası gidiyor değil mi?
Evet evet.
Kuzu 5.
Şu an.
Yani herkesin bütçesine göre hayvan var.
Evet evet. Evet.
Evet değerli dostlar, İzmit Modern Hayvan Pazarındayız.
Hayvan pazarı.
Muhteşem bir yer. Mutlaka buraya bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Kurbanınızı üreticiden alın değerli dostlar.
Çok sağ olun. Onlar şimdi
Kurbanınızı üreticiden alın. Çünkü bu arkadaşlarımız el emeği, göz nuru döküyorlar.
Migros'tan alıyor.
Bakın bak, ellerini tutamıyor beni.
Evet, evet. Gösterme. Yok yok gösterme gerek yok.
Göster şu elini. Görsün, göster şu elini.
Hayır olur. Gerek yok ya.
Yok ya, göster, gel buraya gel.
Olur mu öyle bir şey? Tamam.
Ayıp değil bak. Bak şu ellere bak, görüyor musun?
Gerek yok ya.
Bunlar çalışan eller. Onun için daima kurbanımızı üreticiden alıyoruz. Hadi dolaşmaya devam. Şimdi devam ediyoruz. Sağ ol, kolay gelsin. Evet değerli izleyiciler, dolaşmaya devam ediyoruz. İzmit pazar yerindeyiz. Kurban pazarındayız ve buranın güzel tarafı ne diye sorarsanız bana, genelde kıvırcık var. Bu beni çok mutlu etti.
Kıvırcık.
Yani kıvırcık gerçekten Kocaeli bölgesinin hayvanı.
Doğru.
Şimdi tabii Kırklareli kıvırcık için coğrafi konum aldı biliyorum ama unutmayın ki Yalova kıvırcığı var, Karamürsel'de kıvırcık var, Kocaeli'nin her yerinde, Sakarya'da kıvırcık var. Buraları da kıvırcık bölgeleri, sakın ola buraları atlamayın. Yani biz kıvırcıkta iddialıyız. Değil mi hocam?
Doğru, doğrudur kesinlikle.
İsim soyadını söyle.
Ekrem Akdoğan.
Ekrem Akdoğan.
Adem Gökçü.
Adem Gökçü, üreticisiniz değil mi?
Üreticiyiz.
Üreticisiniz. Kaç tane anaçın var?
Evet. 500 tane.
500 tane anacın var. Senin kaç tane anacın?
Benim ana çok. Ben kendim öteden beriden satın alayım, yetiştiriyorum.
Tamam, sen de kurbana hazırlıyorsun.
Kurbana hazırlık getiriyorum. Evet.
Genelde kurban. Şimdi iki çeşit burada üretici var. Bir kurbana hazırlayan üretici var. Bir de aynı zamanda hem kendisi üretip hem kendi ürününü satan üretici var. Şimdi şöyle gelsene, yaklaş, korkma ya. Korkma. <laughs> Güreş yapmayacağız. <laughs> Şimdi bir şey soracağım ben. Fiyatlar ne durumda?
Abi 6,5'tan 14 liraya kadar hayvanımız var.
Hayvan var.
Evet.
Kaç kilo civarında söyle ki onu da bilelim. Yani kaç kilolarda canlı olarak konuşuyor.
Canlı olarak mı?
Baskül.
Abi paskül 150 kilo gelen var.
En büyükler onlar.
En büyükleri evet.
En küçüklerden
En küçükleri de 25-30 kilo civarında canlı.
canlı.
Evet.
Anladım. Yani 4 aylık, 5 aylık ama bunlar hep mera otlayan kuzular değil mi?
Aynen. Evet, aynen.
Onun için yani burada her keseye göre hayvan var.
Aynen öyle.
Bence 35'ten fazladır o senin dediğin. Görmem lazım o 35 kilo dediğini görmem lazım senin.
Şimdi
Ben de anlarım yani. Baktığım
Buyur.
yo, ben seni takip ediyorum internet.
zaman görür anlarım. <laughs> Diyorsun değil mi? Sağ ol.
Buyurun.
Senin hayvanlar?
Benim hayvanlarım burada. Bunlar.
Peki seninkiler nasıl?
Vallahi benimki 65-70 canlı kilo.
Aynı fiyatlar mı gene?
50 de gelen var. Onların fiyatı da 8,5'tan başlıyor. 11,5, 12, 13 o arada işte fiyat.
Peki bir şey soracağım. Her sene buraya geliyorsunuz herhalde değil mi?
Ben bu sene başladım.
Bu sene geldin. Sen?
Buranın demirbaşıyım, Adapazarlıyım.
Demirbaş'ın. Tamam, çok güzel. Nasıl bu sene, yani geçen seneye göre?
Bu seneye göre bence daha iyi.
Daha iyi değil mi?
Tabii.
Çünkü biraz hayvancının yüzü gülmeye başladı. Yani çok kötü günler geçirdik değil mi? 2 sene kötü geçti.
Şimdi abim yem fiyatlarından çok şikayetimiz var. Onu baştan söyleyelim. Yemler çok pahalı.
Pahalı. O maalesef.
Yani onu yapabilecek bir şey maalesef öyle.
Ama işte onun için fiyatlar da pahalı. Yani üretici burada birazcık zor durumda.
Yani zor durumda.
Yem bizi mahvetti ama arkadaşlar en önemli şey özel senin için değil de üretici için özellikle, yani üretim yapan için verimliliği arttırman lazım. İkizliğini arttırman lazım.
İkiz %60'ı bu sene %60.
%60 iyi. Peki kaç ay otlatabiliyorsun?
Vallahi abi meramamız yok. Yani kiralayıp köylüden bu
Tamam. Kaç ay otlatabiliyorsun?
4-5 ay ancak otlatıyorum ben.
4-5 ay. Olsun.
Evet.
Allah bereket versin.
Burada bir sıkıntı var.
Evet.
Biz burada siyasete girmeyeceğim. Ben hiçbir parti ilgilemez. Ben burada kendi yaramı deşmedim. Şurada kesimhanemiz vardı.
Evet.
Bundan önceki belediye başkanı neydi bunun ismi ya? Nevzat Doğan beyefendi. Şuraya bize bir kesimhane yapmıştı. İki parti birbirlerinin arasında bize buraya şimdi bir kesimhane vermiyor. Biz burada malımızı
Nerede keseceksiniz şimdi hayvanınızı?
Hizmet sıfır diyeyim size.
Mezbahada mı keseceksiniz?
Hizmet sıfır. Yok yok.
mezbahasına vermiyor.
Mezbaha da verilmiyor.
Bir götürürüz köylere gidiyoruz.
Onda
Köylerden yer topluyoruz.
Buradan alan hayvan, adam kendi mi götürüp kesecek yani?
işte sıkıntı orada çok büyük bizim için.
Evet, o zaman bunu bildirelim yetkililere. Şimdi ben ne güzel söyledim, politika bizim işimiz, politika değil. Bana sordukları zaman hangi partinin üyesisin diye ben diyorum ki ben Hayvancılık Partisi'nin üyesiyim.
Kesinlikle öyle olması
<laughs>
Ben Dikmen Parti.
gerekir.
Yani biz önemli olan derdimizi anlatıyoruz. Üreticinin derdine derman olmak lazım. Burada bir sıkıntı var. Onu dile getirdiler. Mutlaka onun öneri burada gene o mezbahanın olması ya da onlara da bayağı ayrıcalık olması.
Şimdi şöyle bir diyeyim. Bu abimiz Adapazarı'ndan getirdi bu kadar demirimi, belediye demek hizmet demek değil midir?
Evet.
Burası yapılması gerekir. Parası neyse zaten veriyoruz biz.
Ama genelde buraları hep biz yapıyoruz. Yani bütün ben de kurbancılık yaptım yani.
Yok abi. Yok biz yapıyoruz. Sen yapmadın mı burası abi?
Tamam, biz kendimiz yapıyoruz. Onu diyorum. Ben de kurbancılık yaptığım zaman öyle.
Kendim yaptım.
Yani belediye bunu yapması gerekiyor.
Yok. Genelde sana yeri veriyor özellikle.
Yani bu birçok yerde böyle. Ben de vakti zamanında büyük, işte burada şöyle bir sıkıntı var.
Büyükbaşın üstü kapalı.
Çok güzel bir pazar yeri yapmışlar ama küçük baş düşünülmemiş. Değil mi?
İşte niye düşünülmesi lazım bu?
Pazar güzel değil, bir şahsın çiftliği kadar var burası ama böyle çiftlikler var. Bunu ona katlar.
Bizim çiftlik, benim şu anda kullandığım çiftlik 2000 büyükbaş hayvan yeri. Bu alan kadardır. 30 dönüm üzerine.
Nerede senin yerin?
Seyit Aliler Köyü'nde.
Seyit Aliler Köyü. Tamam. Geleceğim daha sonra sana. Tamam.
Üstümü kapat da benden 10 lira alırsan 15 lira al da üstümü kapat. Çatımı kapat. Yağmur yağdı, biz burada rezil olduk.
Kendiniz kapattınız.
Kendimiz kapatıyoruz. Başka bir şey yok burada hiç.
Evet. Evet. Sıkıntıları dinledik. Küçük başta sıkıntı var. Büyük başta yok ama küçük baş her zaman olduğu gibi küçük baş ezilmeye devam ediyor.
Aynen öyle şekilde.
Evet.
Onlar dövüşüyor, biz burada sıkıntı çekiyoruz. O yaptırmıyor, o yaptırtmıyor. Ya arkadaş bir şey yapın da biz de işimizi görelim ya. Ya bizim ne suçumuz var? Bak vatandaşa kurbanlık kesemeyin, nerede keseyim diye. Ben diye 7. katta kalayım diye. Bunu diye burada kesmemiz gerekiyor. Abi yasak diyorum, o zaman almayayım diyor.
Evet. Yani onu bugün dile getireceğim. Bugün canlı yayın var saat 8'de dile getireceğim.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Yetkililere anlatacağım.
Şu kesime bir an önce çare abi. Allah razı olsun.
Daha çok gideceğimiz yer var.
Teşekkür ederim.
Eğer bu kadar kalırsak yetişemeyeceğiz.
Teşekkür ederim. Tamam.
Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim.
Hayırlı satışlar. Evet değerli izleyiciler, hayvan pazarını dolaşmaya devam ediyoruz. Ve özellikle küçük baştan başladım. Küçükbaş bizim için, benim için çok önemli biliyorsunuz. Ben büyükbaşı da seviyorum ama küçükbaş bu ülke için çok önemli. Eğer biz üretim olarak düşünüyorsak küçükbaş bizim geleceğimiz ve küçükbaşın geleceği de meralarda. Meralar, meralar, meralar. Daima bunu söylemeye devam edeceğim. Şimdi yanımda yine değerli bir üretici var. İsim soyad alalım.
Mehmet Akdoğan.
Mehmet Akdoğan. Nereden geliyorsun Mehmet?
Evet. Kandıra, Seyitaliler Köyü.
Evet, Kandıra'dan geliyor. Kandıra'dan güzel bir kıvırcık koç. Arkada da koçlar var. Çok güzel kıvırcıklar var. Yalnız içinde birkaç tane yakaladım. Karacabey Merinos'una benzeyen kıvırcık Merinos melezlerim var.
Evet, melez var, evet.
Değil mi? Aynı zamanda şu arka tarafta birkaç tane de Akkaraman gördüm. Akkaraman da var. Demek ki yağlı kuyruk isteyenlere yağlı kuyruk veriyorsun. Doğru mu?
Evet, müşteriye hitap etmeye çalışıyor istedikleri gibi.
Tamam. Kendin mi üretiyorsun, alıp mı satıyorsun?
Kendimiz üretiyorduk. Ama anaçları sattık, bırakacağız herhalde bu işi.
Ya bırakacağız ne demek? Bırakılır mı bu iş ya?
Yapamıyoruz. Pahalı, yem pahalı, her şey pahalı. Müşteriye fiyat çekiyoruz. Müşteri bizi dövecek.
Şimdi bu koç kaç para bugün?
15 diyoruz, 14'e kadar veriyoruz.
Evet. Fiyatlar bu civarda. Şimdi tabii bu evet şöyle düşünebilirsiniz ya, koç bu kadar olur mu?
Tabii 5 liraya da var. 8 liraya da var.
Oluyor. Çünkü niye? Bunu kestiğin zaman bunda şimdi %53-54 randıman vardır. Değil mi?
Evet var.
Kaç kilo gelir sence?
70'in üstünde görüyoruz biz bunların kilosunu. Net, safi.
Et kilo olarak mı 70'in üstünde?
Et kilo.
Et kilo olarak. Tabii kıvırcığın şöyle bir özelliği de var. Gel buyur istiyorsan, fark etmez. Kıvırcığın şöyle bir özelliği de var. Kıvırcık uzun boylu hayvan. Genelde aslında genetik yapısı süt özelliği olan bir hayvan. Hatta benim de bir iddiam var biliyorsunuz. Buradan gene söyleyeceğim bilmeyenler için. Lakun diye bir süt koyunu var Fransızların. Roquefort peyniri yaparlar. Ama ben iddia ediyorum, Lakun'un kanında kıvırcık var. O iddiam da devam ediyor. Aksi ispat edilene kadar da bu iddiam devam edecek.
Deri yok üzerinde hocam.
Evet, deri, yağ yok.
Deri
Yani kıvırcığın özelliği o. Ama şunu söyleyelim. Türkiye'de keçi dahil 44 tane ırkımız var. Kaybolmuş ırkları söylemiyorum. Bu 44'ün bazıları da kaybolmak üzere. Onun için her ırkımızın yerinde lezzeti farklıdır. Önemli olan meraya çıksınlar. Bakımları önemli. Evet, buradan vermek istediğim mesaj var mı?
Vallahi yem fiyatları.
Evet.
Başka bir isteğimiz yok. Yetişemiyoruz.
Yem fiyatlarından şikayet ediyoruz ama bu arada et fiyatları da yükseldi biliyorsun, korkunç.
Ya yükseliyor ama gene de tatmin etmiyor bizi.
Şimdi verimliliğe de önem vereceğiz. Verimliliği arttıracağız.
Meralar kalmadı, mera yok. Yani hayvanları meraya salacağız zor. Mera yok.
Şimdi şöyle bir şansımız var Kocaeli'nde, özellikle bu bölgede bir şansımız var. Yağmur hiç dinmiyor. Aynı İngiltere gibi. Her yer yeşillik. Yolun kenarında bile otlatma imkanım var.
doğru. Doğru.
Yani şimdi ben, yanlış anlamayın, bu işin içinden gelen bir insan olduğum için her türlü bu işi tartabilen bir insanım. Anlatabiliyor muyum? Onun için evet sıkıntılar var. Yem çok korkunç pahalanıyor. Ama onun yanında inanın yemin yanında et fiyatları da öyle bir yükseldi ki keşke kademeli yükselseydi.
Keşke yani yükselmese de biz de ucuz satsak.
Aynen. Aynen.
Öyle yani biz de yükselsin istemiyoruz. Biz de ucuz olsun, ucuz satalım.
Ya vatandaş da ucuz et yemesini taraftarıyız biz. Yani yükselmesini asla istemiyoruz. Ucuz olsun, vatandaş da yesin. Yani buraya geldiği zaman biz üzülüyoruz. Adam böyle sorduğu zaman ya bu fiyatta hayvan olur mu? İnan ol içim gidiyor ben.
Doğru.
Keşke ucuz olsa herkes gelip alsın gitsin. Herkes memnun kalsın.
Evet.
Yol kenarında otlaklar var ama bizim gibi üretici biz 400-500 tane hayvana bakıyoruz.
Onu yol kenarında otlatamazsın.
400-500 tane yol otlatma imkanı yok. Bahçeye kaçar adam, ürününe zarar verir. O yüzden yok yani çoğu yerde yok.
Kandıra'da da mera kalmadı değil mi hiç?
Birkaç tane yerde var. Oralarda da yok gibi denecek kadar az yani.
Arazi mi kiralıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Arazi kiralıyoruz, ekiliş yapıyoruz. İşte kiralayamadığımız yem alıyoruz. Ya çok zorlanıyoruz.
Yani mera olmadığı zaman maalesef maliyetler çok yüksek.
Çok zorlaştı. Bizim ekilişimiz var. Çilek falan da yapıyoruz. Biber, patlıcan falan ekilişimiz falan da var. Yani hayvancılık çok daha zor oldu ekilişe göre. Normalde sebzenin şeyi falan daha fazla, daha zor. Bakım falan daha zor ama hayvancılığa göre daha kolay kaldı. Yani masraf olarak bizi çok yoruyorlar.
Diyeyim abime, çizmeyi giyip bu işi yapan devlet desteklemiyor abi.
Gidip devletten kredi çeken, gidip parayı başka yerde kullananlar, o kravatlı dediklerim devlet daha fazla imkan sağlıyor. Yani böyle
Ama onlar da yapamayıp batırıyorlar paraları sonra.
batırıyorlar, yiyorlar parayı, çile biz çekiyoruz.
Onun için yani ama
Aslında çizmeyi giyip de ahırda çalışanı devlet desteklemesi lazım.
kesinlikle özellikle küçük.
Veterineri çağırıyorum abim, ilaç satmaya geliyor. Hayvan bakmaya gelmiyor. Ben hayvan bakıcısıyım, bakıyorum, yetiştiriyorum. İnan o veterinerden daha iyi bakıyorum. İlgilenmiyor, ilaç satmaya geliyor çünkü adamlar. Ya bir belediyeler bunların veterinerleri olması gereken bir şeydir. Gelip bakacak, toparlayan var mı, iştahı var mı, ne verilmesi gerekiyor. Ama o hizmet bu ülkede sıfır görüyorum ben.
İnşallah daha iyi olacak.
İnşallah temennimiz Allah'tan budur.
Hep temenni ama küçük başa inanmaya devam edeceğiz. Küçük baş çok önemli.
Yok, çok severek yaptığımız bir iş.
Çok.
Küçük baş bizim için çok önemli.
Seviyoruz biz. Bizim dededen gelme.
Bu ülkenin geleceği küçük başta. Devam ederiz ama daha çok gideceğimiz yer var. Dertlerinizi de dinlemeye çalışıyoruz. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz bize böyle bir hayvanı çıkardığın için.
Abi bir şey daha söyleyebilir miyim?
Heh. Evet söyle.
Hangi keçi türü yapmak? Ben bir keçi niyetim var. Hangi keçi cinsi yapayım?
Vallahi süt mü yapacaksın, et mi yapacaksın? Bak orada güzel bir keçi var mesela.
Vallahi ha, güzel. Yani hangi ırk?
Keçi fiyatları ne civarda onu da bir öğrenelim bir dakika.
Vallahi verdik şu.
Fiyatları onu 4,5'a verdik işte.
4,5'a verdim.
Aha.
Demek ki keçi fiyatları daha iyi. Üretici yani tüketicinin keçiyi de düşünmesi lazım. Sonra konuşalım onu, söyleyeceğim. Yani birçok hayvan ırkı var. Türkiye'de çok sevdiğim yerli keçi, Maltız keçisi var ama bulmak çok, çok zor. Onun için süt yapacaksan ya Çanakkale yani Türk Saanen keçisi.
Sen çok geziyorsun.
Türk Saanen keçisi olabilir.
Saanen keçisi ben
Halep keçisi olabilir, Honamlı olabilir. Birçok
sütü çoktur ama çok incedir. Ben hobi olarak baktım.
Halep ya da Honamlı düşünebilirsin.
Önemli.
Tamam, konuşuruz sonra.
Tamam, teşekkür ederim.
Bugün kurbanı konuşuyoruz. Değerli dostlar, değerli izleyiciler, evet şimdi karşımda yine bir üretici daha var. Kendisi hangi bölgeden geliyorsun?
Afyon.
Afyon'dan geliyorsun ama aynı zamanda Kocaeli'nde de yeriniz var.
Suud. Suud. Kocaeli'nde de evet.
Nerede Kocaeli? Hangi köy?
Böğürgen.
Böğürgen köyünde. Böğürgen köyünde aynı zamanda Afyon'dan geliyor. Bayağı uzaktan gelmiş hayvanlar.
Evet.
Biraz yol yorgunluğu var değil mi? Bugün mü geldi daha hayvanlar?
Yorgunluğu var var. Dün sabahleyin geldik.
Şimdi hayvanlar yemi yiyince biraz rahatlayacak.
İndik. Daha anca yerleşiyor.
Fiyatlarınız ne civarda?
Fiyatlarımız 10, 9 bu arada.
Ufaklar da
Ufaklar 6,5, 7, 7,5 o civarda.
o civarda gidiyor. Evet, bu sene kurban küçük başta para ediyor.
6'dan 10 arası.
Küçük başta para ediyor. Umalım ki satışları iyi olsun. Şöyle aslında keşke vaktim olsa da kurban bittikten sonra gelip de şöyle herkes ya biz bugün bu sene çok iyi geçirdik. Para kazandık. Şükürler olsun. Rahat rahat evimize dönüyoruz deseniz ben daha mutlu olacağım. Kaç tane anacığım var?
400.
400. Ne? Kıvırcık mı sende de genelde?
Pırlak.
Pırlak pırlak ha. Tamam doğru bak. Afyon'da İç Anadolu'ya ve o bölgelere gittiğiniz zaman özellikle batı tarafı genelde pırlak oluyor.
Pırlak.
Yani efendim Afyon, Kütahya, evet o taraflar. Yani İç Anadolu'nun ortasına gittiğiniz zaman orada tabii Akkaraman çıkıyor ortaya ama bu genelde Batı İç Anadolu'da, yani Ege'nin içine doğru böyle o taraflara Uşak, Afyon, Kütahya bu civarlarda hep pırlak var.
Aynen.
Pırlak da aslında kıvırcığın bir varyetesi gibi böyle biraz, değil mi?
Evet. Herkese tavsiye ederim yani. Yavruyu 2, 3.
İkiz,
Bakımı güzel olursa 2 defa kuzu alma. İkizlik oranı %60-70'ten düşmez. Hiç. Hiçbir türlü.
doğru, ikizlik oranı ama senin en büyük avantajın sen bunu otlatıyorsun bu hayvanları, değil mi?
He. Tabii merada yayılıyor. Merada yayılıyor devamlı.
Yani şu ana kadar dolaştığımız yerler içinde dikkat ederseniz bakın bu hayvanlar otlakta dolaşmış hayvanlar.
Otlakta dolaşmış.
Diğerleri de dolaşmış ama bu tamamen 365 gün.
He. Bu devamlı. Doğdu doğalı. 365 gün. Arabaya bindi buraya geldi abi.
Evet, yani kekiği yemiş, otlaktan direkt olarak buraya gelmiş bu hayvanlar.
Kekiği yedi yani.
Baktığınız zaman size şöyle gelebilir. Ya bunlar biraz işte ince, zayıf ama bunun eti kadar lezzetli et bulamazsınız. Onu söyleyeyim.
Aynen doğru söylüyorum abi.
Doğru mu? Doğru.
Devamlı doğada yayıldı yani, beslendi.
Evet.
Bu da benim torunum.
Oh maşallah, Allah bağışlasın.
Mehmet.
İsmin ne senin?
Mehmet.
Mehmet, seviyor musun koyunu? He?
Evet.
Aferin sana. Evet, teşekkür ediyoruz. Bol kazançlar.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Görüşürüz. Evet değerli dostlar, değerli izleyiciler. Şimdi de Büyükbaş'a geldik. Büyükbaş biliyorsunuz benim yıllarca Amerika'da, İngiltere'de yaptığım ve Büyükbaş çok sevdiğim. Ama şu anda ancak işte danışmanlıklar yapıyoruz. Çekimler yapıyoruz. Şimdi burada değerli bir dostumuz, arkadaşımız var. Yozgat'tan geldin değil mi?
Evet, Yozgat'tan geldim.
İsim soyad ne?
Ömer Ersoy.
Ömer Ersay.
Evet.
Ömer, şimdi Ömer kardeşim burada besi danaları var ama sende anaçlar da var mı? İnek var mı?
Evet. Var var.
Kaç tane inek var?
Var, 25 tane var.
25 tane var.
Memlekette evet.
Sağıyor musun?
Tabii ki.
Irkı ne onların?
Irkı da yerli de var, yani Holstein var, simentel var ya.
Karışık bakıyorsun yani, karışık.
Karışık tip, evet, evet, evet.
Amacın onlardan çok süt almak değil ya sadece yavru almak mı?
Üretmek, üretmek aynı zamanda da işte sütünden yararlanmak.
He. Peki senin hayvanların otluyor mu?
Tabii ki yaylalarımız var bizim, çok meşhur yaylalarımız.
Kaç ay otlatabiliyorsun?
Ben Nisan'da başlarım 12. aya kadar.
Nisan'da başlıyorsun 12. aya kadar.
Evet.
Süper. O zaman yani 8 ay falan otlatma imkanı var.
Evet, çok mükemmel bir yaylamız var bizim.
Bu çok önemli. Değerli izleyiciler, değerli dostlar. Yani bir hayvanın otlaması çok önemli. Çünkü bu maliyetlerimizi düşürüyor. Doğru mu?
Evet, evet, evet.
Yani yoksa maliyetler devamlı kapalı baktığın zaman korkunç.
Evet, tabii ki.
Doğru mu?
Doğru.
Şimdi buraya çok güzel hayvanlar getirmişsin. Şöyle hayvanlara dikkat edersek şöyle ırklara bakıyorum. Simental melezleri var. Montofon melezi var. Doğu hayvan, doğu ırklarımız var.
Yerli. Evet.
Mesela ileride güzel bir montofon melezi var.
Onlar da benim, bak onlar da benim, evet.
Hep senin. Evet, çok güzel hayvanlar var.
Evet, evet.
Bunlar senin Bir kısmını satın aldığım, bir kısmı da kendi ürettiğin.
Kendi üretti bak şuradan al buraya kadar hatta 9 tanesi kendi hayvanlarımın yavrusu bak bu şu tipler.
Bunlar hep kendi hayvanların.
Kendi hayvanlarım bak ben bu hayvanlara sütü doyana kadar veririm.
Çok güzel. Maşallah.
İneğin altında sütten kendileri doyar çekilirler.
Peki bir şey soracağım. Şimdi nasıl fiyatlar? Fiyatlar konusunda
Fiyatlar yani şimdi şöyle diyeyim yani burada fiyatlar bir aşırı bir fiyat yok normal.
ne kadar?
İstanbul, Ankara gibi değil. Buralar ne yani ben şöyle diyeyim.
İstanbullular duyun bunu.
Evet.
Bak atlayın gelin buraya.
Evet.
Hayvan istiyorsanız burada daha iyi fiyatlar.
Mesela benim şu hayvan 650 kilo.
Evet.
Şu hayvan.
Şuna bir bakalım. Evet.
650 kilo. 50 kilo.
650 kilo.
Paskül olarak 150'den veriyor. Evet çok uygun yani.
150'den veriyorsun baskül veriyorsunuz değil mi?
Çok uygun dedikçe. Evet. Paskül isteyene paskül veriyor. Hayvan ayakta peygamber pazarlığı da veriyor.
Ayakta isteyen ayakta da veriyor musun? Mesela nedir mesela bu?
Buna ben 10 lira diyorum. Yani pardon 100 lira diyorum.
100 lira, 100 bin lira.
100 lira. 100 lira evet.
Bu hayvan 100 bin lira.
Tabii buna bir de pazarlık da yapıyor.
Tabii pazarlık payı da var.
Evet. Pazarlık payımız var.
Pazarlık payı var.
Elbette pazarlık sünnet yapacaksın.
Tabii tabii tabii. Bize pazarlık sünnet.
Evet. Şimdi
Yani bu hayvan da şu anda ederi belli zaten. Güzel bir hayvan.
ya şu hayvanda 350 kilo hayvanda et var.
Evet. Et var. Var.
Yani kasaptan da aşağı bir.
Ya zaten hayvanlarına baktım.
Evet, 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 evet bak.
İçeride hepsi dolmuş. Dolmuş maşallah.
Hep de ince, ince kemik, hep de kapaklı, yaşları uygun.
Yani evet.
Fakat burada pazarı geç açıyorlar. Ben Kocaeli'de bu pazara bakan belediye başkanı, tarım müdürü, vali bey, her kimse, vatandaş burada mağdur oluyor. 15 gün kalası yani erken gelmesi lazım.
Daha mı erken gelmek lazım? Ne zaman gelmek lazım?
Mesela burayı 13'ünde açtılar.
Kaçında açmaları lazım? Birinde mi?
En azından bir 10-20 gün kalası açmaları lazım ki hayvanımız burada dinlensin.
Evet. Bunları not alıyoruz.
Yani gereken yerden vatandaşa, çiftçiye, hayvancıya yardımcı olmaları gerekir.
Şimdi diyor ki evet.
Hayvancıyı öldürmeye gerek yok yani.
Değerli dostumuzun, abimizin bir dediği çok önemli bir şey var. Şimdi hayvan yol vurgunu yer.
Evet.
Doğru mu?
Doğru ki.
Yol vurgunu yiyor. Yani bu hayvanın kendini toparlaması en az bir hafta alıyor.
Aynen.
Anlatabiliyor muyum? Aynı zamanda yol vurgunu yediği için de tabii ki biz veteriner hekim değiliz. Haşa yanlış bir şey söylemeyelim ama yol vurgunu denen bir şey var. Mecburi olarak yol vurgunundan dolayı hayvan strese girdiği için bağışıklık sistemi düşüyor.
Aynen.
Bağışıklık sistemi düştüğü zaman hastalık kapabiliyor. Onun için de antibiyotik uygulaması yapılıyor.
Aynen.
Dolayısıyla üretici kardeşimizin, arkadaşımızın dediği çok önemli bir şey var. Diyor ki biraz daha erken getirelim ki hayvanlar buraya daha rahat adapte olsunlar.
Aynen. Çok memnun olurum. Tabii ki bak güzel kardeşim. Biz de yani buradaki vatandaşa bu da bir hizmet. Doğru değil mi ama?
Tabii ki. Doğru, tabii ki.
Yani ben Yozgat'tan geliyorsam ben buraya yani ben de kazanıyorum ama buradaki insanlara da bir hizmet. Buranın benim oradan gelmem buranın pazarına yani uygun bir şekil bir şey yani düşük yapar.
Peki bir şey soracağım. Bu hayvanları burada satın alan burada kestirebiliyor mu mezbahada?
Mecmuane kestirebiliyor. Buradan sıra alıp tabii.
Sıra mı alıyor? Sen almıyorsun, onlar kendileri alıyor.
Ben yok alanlar alıyorlar yani hayvanı alan.
Alan alıyor. Kaç hayvan getirdin toplam?
Ben 25 tane getirdim.
Maşallah.
Maşallah, subhanallah. Bir de bu sene biliyorsun sıkıntılar var. Şap sıkıntıları var.
Var var var. Evet evet.
Sıkıntı var mı sizin o bölgede?
Bizde yok Allah'a şükür.
Sizde bölgenizde var mı?
Burada yok. Hiç yok.
Maşallah. Çok güzel. Yani
Baktığın zaman zaten hayvanlardan görürsün yani.
evet, yok yok yok. Zaten genel bakıyorum. Gerçekten burada hiç kötü hayvan yok. Hep güzel hayvanlar. Çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim. Ben de memnun oldum.
Üretici kardeşim, memnun oldum.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Böyle çiftçiye, hayvancılık yapana böyle ön ayak olduğunuz için ben de size teşekkür ediyorum.
Yok sağ ol. Biz de üreticiyiz. Biz de çobanız yani.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Bakma şapkayı takıyoruz çoban olduğumuz için.
Yok olsun, olsun, olsun.
<laughs> Sağ ol.
Olsun. Eyvallah.
Çok teşekkürler dostlar. Dolaşmaya devam. Değerli dostlar, değerli izleyiciler. Evet, İzmit Hayvan Pazarı'nda dolaşmaya devam ediyoruz. Burada her yerden hayvan var. İşte Tokat'tan, Afyon'dan, Muş'tan ve şu anda da burada çok değerli Kars'tan üreticilerimiz var. Biz aynı zamanda Iğdır damadıyız. Onun için onu söylemeden de geçmeyeceğim.
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin? İsim soyad?
Teşekkür ederim. İsmim Ali Okta.
Ali.
Ali Okta.
Ali Oktar.
Ercan Kınsun.
Ercan Kınsun.
Kınsun.
Evet, şimdi sen Kars'tan getirdin bu hayvanları.
Kars'tan getirdik, evet abi.
Ben ilk neyi soracağım biliyor musunuz? Bak kimse bu soruyu sormaz. Nakliye kaç para verdin nakliye?
Nakliyeye 2 tane tır tuttuk abi.
Kaç para verdin?
<clears throat> 70 TL.
70.000 TL. Değerli izleyiciler, yani hani bu hayvanlar hani nasıl geliyor, nasıl uzaktan geliyor, bunları kimse sormaz. Ama biz sorarız, biz üreticiyiz. Biz de sizler gibi bu hayvanın içinden gelen insanlarız.
Evet.
Yalnız bizim farkımız, biz biraz daha böyle şehir çobanıyız. Ama ben de sizin gibi Amerika'da, İngiltere'de, Türkiye'de çok hayvancılık yaptım.
Evet.
Hayvanın içinden özellikle büyükbaş ama son 12 senemi hep küçükbaşa verdim.
Evet. Kolay değil be Osman Bey. Kolay değil.
Kolay değil.
Yani.
Kolay değil. Üretici olmak kolay değil. Şimdi benim soracağım soru şu. Besleyip mi satıyorsun, üretip mi satıyorsun? Yani hayvan da var mı? Anaçların da var mı?
Yok, şu anda yok. Biz öyle hazır aldık. 11. aydan beri aldık, evet.
Hazır alıyorsun.
Şu ana kadar besledik. Şu anda da İzmit'e getirdik, satıyoruz.
İzmit'e getirdin, satıyorsun. Orada mı besliyorsun gene hayvanlarını?
Evet. Kars'ta besliyoruz, evet.
Kars'ta besliyorsun. Peki orada çok büyük yaylalar var.
Var, yaylımlar var, meralar var, yaylalar var.
Çok büyük yaylalar var değil mi? Meralar, yaylalar. Şimdi
Üretim yapamıyoruz. Neden? Maliyet pahalı, yem pahalı, saman pahalı. Yani bize yani üretemiyoruz.
evet. O konuda tabii benle ters düşersiniz. Niye ters düşeceksiniz? Çünkü arkadaki hayvanlara baktığımız zaman arkadaki hayvanların hepsi melez. Et olarak süper. Bak söyleyecek bir şey yok. Ama üretim olarak verimlilik maalesef ne oluyor? Düşüyor.
Düşüyor.
Değil mi?
Evet.
Şimdi Kars'ın o bölgelerin en büyük özelliğine otlakların çok geniş olması.
Doğru mu?
Doğru.
Meralarda yaylım var işte, yaylımda otluyor.
Yaylım var.
Yaylalarda otluyor. Yaylalarda, meralarda.
Aynen.
O yüzden biraz daha şeye geliyor.
Şimdi bir soru daha soracağım. Şimdi 11. ayda alana kadar bu hayvan zaten hep otluyordu. Doğru mu?
11. ay demeyelim de 9. ay diyelim.
9. aya kadar bu hayvan otluyordu.
Ha, öyle otluyor.
Doğru mu?
Ondan sonra besiye alıyoruz yani.
Şimdi siz besiye aldığınız zaman otlatmaya devam ediyor musunuz yoksa hep içeride mi bakıyorsunuz?
Hep içeride. Hep içeride.
Hep içeride.
Evet.
Ne yedirdiniz hayvana günlük?
Osman abim günlük ne yedirdik bu hayvana?
Hayvan başı soruyorum.
Hayvan başı günlük 1500 lira şeyi var bunun.
Hayvan başı. Yok.
Şeyi yani hayvanın tanesi misalı günlük ne yer abi? 150 TL para yer.
150 TL yiyor.
Aynen.
Tamam. Ne yiyor onu da söyle bakalım.
Yem, kırma, yem, kırma, saman.
Biraz imtihan oluyor ama.
Estağfurullah.
<laughs>
Yem, kırma, saman.
Saman, ot veremiyorsun.
Ot vermiyoruz.
Sılaj yok sizde.
Sılat vermiyoruz.
Evet, sılaj gevşetiyor diye mi vermiyorsunuz eti?
Aynen.
Saman ağırlıklı veriyorsunuz.
Saman ağırlıklı, yem ağırlıklı.
Kaç kilo saman veriyorsun?
Misalı 50 tane hayvana aşağı yukarı 250 kilo saman veriyoruz.
Zaten daha fazlasını yiyemez. Doğru.
400 kilo da yem veriyoruz.
Yem veriyorsun.
Evet.
Peki şöyle bir soru daha soralım. Bu hayvanları aldığınızda kaç kiloydu? Şimdi kaç kilo?
Aldığımızda çifti 700 kiloydu. Şu anda 1150-1200 kilo geliyor Osman abim.
Çok güzel, çok güzel. İyi bir canlı ağırlık artışı aldırmışsınız.
Evet.
Arpa ağırlıklı yedirdiniz değil mi?
Arpa, kırma. Tabii kırma.
Arpa kırması yedirdiniz.
Evet.
Peki hayvanların fiyatları ne civarda dolaşıyor şimdi?
Osman Bey, hayvanların cihazı 75, 80, 87, 88, 90 o arada.
O arada. Peki daha önce bu pazara geldiniz mi?
Bu pazara ilk sefer geldik.
İlk sefer geldim.
İlk sefer geldik.
Evet, ilk sefer geldik ama hiç böyle bir kalabalık yok pazarda.
İlk sefer geldim.
Durgunluk var.
Şimdi bundan sonra olacak inşallah. Bu pazar şimdi çok güzel bir pazar.
Yani
Evet.
Yer olarak çok güzel yapılmış.
biz öyle düşünüyoruz. Yani görünüş de öyle ama
Ve bayağı bir üreticimiz var.
evet.
Bunu mümkün olduğu kadar insanlara duyurmamız lazım.
Evet, duyurmamız lazım.
Yani hep beraber sosyal medyadan, işte Kocaeli TV'den, başka yerlerden, YouTube kanallarından bunu duyuracağız.
Evet, hep beraber. Aynen. Evet, evet.
Niye? Çok önemli bir pazar. Çok güzel hayvanlar var ve artı bir avantajı daha var.
Çok güzel bir pazar. Evet.
Birçok pazara göre fiyatlar bir tık daha uygun. Doğru mu?
Uygun, doğrudur.
Doğru.
Doğrudur.
Evet değerli dostlar, değerli izleyiciler. Burada çekimlerimizi böyle yaptık. Birazdan canlı yayınımız başlayacak. Canlı yayında bütün bu dinlediğimiz her şeyi oradaki yetkililerle konuşacağız. İzmit Belediye Başkan Yardımcımız olacak. Veteriner hekim olacak. Onlarla konuşacağız. Tabii ki kendi fikirlerimizi de getireceğiz. Bu ülkenin geleceği üretimde.
Bakın unutmayın, hayvancılık çok önemli. Küçük başta önemli, büyük başta önemli. Onun için üretim çok çok önemli ve daima her zaman söylediğim gibi burada söylemeye devam edeceğim. Lütfen kurbanınızı üreticiden alın. Onlar el emeği, göz nuru döküyorlar. Onlar buraya çok büyük uğraşlarla geliyorlar. Sadece bu bölge için değil, Türkiye'nin neresinde olursanız olun mutlaka üreticimize ulaşın, üreticimizden hayvanınızı alın. Evet, buradan hepinize sevgiler, selamlar.